Sorun nedir Suraiyya? Neden bu kadar düşüncelisin?
Osman Bey, bu evde sadece benim mi gözlerim var? Yoksa başkaları da görüyor mu?
Sen neden söz ediyorsun? Söylesene, bu evde benim göremediğim ne oluyor?
Sorun şu ki Osman Bey, Aaliya ve Zübeyir'in samimiyetini hiç kimse görmüyor. Onların birbirlerine fazlasıyla yakın davrandıklarını düşünüyor. Barkat bana bunu söylediği zaman nedense ona inanmamıştım. Ancak sanırım doğruyu söylüyormuş. Hiç kimse ona inanmamıştı. Ve ben de inanmadım.
Sen Baba Mirhan'dan söz ediyorsun. Ayrıca Aaliya bizim biricik gelinimiz. Ve senden bunu unutmamanı istiyorum. Benimle gel. Son 2 gündür buraya geliyorum ve her sabah yeniden Barkat'tan özür diliyorum. Bir yabancıyı sevgili kızımız zannettiğimiz için. Eğer bana inanmıyorsan o zaman kalbinin sesini dinle. Eminim sen de benimle birlikte aynı şeyleri hissedeceksin. Bunu kalbin derinliklerinde hissedeceksin eminim.